Bu senenin en iyi etkinliği Euro iki bin yirmi dört sonunda geldi. Efsane bedava ödüller, yapmanız gerekenler, çok önemli taktikler ve ilk Euro iki bin yirmi dört paket açılımı. Biz hazırız. Sizler de video like'ınızı attıysanız hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Bugün yeni gelen Euro iki bin yirmi dört etkinliği için çok önemli taktikler vereceğiz ve ilk paket açılımımızı yapacağız. Birazdan vereceğimiz efsane bilgiler ve açacağımız Euro iki bin yirmi dört paketleri için bu videoyu sizlerden rekor bir like sayısı bekliyoruz ve herkes beğenirse hani en az bir üç bin çok rahat olur. dört bin beş bin bile yani herkes beğenirse gerçekten yaparsınız bu videoyu like olarak. Ayrıca böyle efsane videoyu kaçırmamak için de abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın.
Like atan çıkarıyor günün yorumu bugün Cingiz'den geliyor. Cengiz demiş ki like atan çıkarıyor serisine biz de katılalım. Dün bu videoyu beğendim. Sonrasında Ballack çıktı doksan sekizlik. Bugünse on üç Haziran Euro iki bin yirmi dört takaslarından doksan doksan dokuz olandan doksan sekizlik sağ bek Lam çıktı.
Oo.
Herkese tavsiyem videoları beğenin, şansınız artıyor demiş. Hayırlı olsun Cengiz.
Süper çıkarmışsın da harbiden.
Hem dün çıkardığın Ballack hem bugün çıkardığın Lam. Hemen bak ilk günden de dört oyuncu yapmış.
Alman balansı da olmuş.
Siz, siz de Cengiz gibi paket açmadan önce videoyu beğenin.
dört oyuncu da olmuş.
Daha sonra oyuna girin. Paket açın. Güzel bir şey çıkardıysanız da yorumlara yazın.
Evet, ilk olarak görevlere başlamak istiyoruz ve görevlerimiz burada. Euro görevleri toplam altı tane aynı zaten gördüğümüz gibi bir sıkıntı olmadan gelmişler ve hedefimiz burada zaten hem bu görevi tamamlamak hem de buradaki şu macera puanını almak olacak.
Macera puanı. Ayrıca şey de var, günlük görevlerde de onlar hepsi euro görevleri olmuş. Zaten T O T's'taki basit görevler gibi çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz bu görevleri de.
Aynen öyle. Sonrasında takaslara gelmek istiyoruz ve takaslarımız da yine hiçbir sorun olmadan aynı gelmiş. Bunları görüyorsunuz ve bu yıldız oyuncu isteyen takas üç tane doksan dört üstü istiyor.
Evet.
üç tane doksan üstü ve toplam beş tane seksen beş üstü istiyor.
Aynen.
Ve doksan dört doksan sekiz arasındaki bu bütün oyuncular burada ve yani her biri çıkabiliyor bu şekilde böyle bir ayar yapmışlar. Yani inanılmaz gerçekten.
Evet.
Artık e, Tots'umuz bitti ve hedefimiz yani, yani aslında yani ön planda ya, anlatabiliyor muyum?
Ve hocam tosturuyor. Anladım. Yana kaydı, yana kaydı.
Tots'umuz da aa, burada, burada.
Yana kaydı. Aa bir dakika, bir dakika.
Aynen. Bir dakika Tots bak gitmiş.
Aa doksan gitmiş o da gaz. Ah be.
Harbiden gitmiş. Harbiden gitmiş, artık gitmiş diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde takasımız var ve en önemli takas bundan tam dört tane oyuncu istiyor.
Yine aynı.
Ve dört oyuncu bekleyeceğimiz, yani gerçekten
Hocam bu takastan tek isteğim var, sadece Gullit çıksın.
evet, Gullit çıkarsa harika olur ve bakalım ne olacak. Çıkarabilecek miyiz? Birazdan bunlara da bakacağız zaten. Sonra mağazamıza gelmek istiyoruz. Mağazada e, düne göre çok daha fazla aslında paket var, farklı paketler.
Evet.
Burada bildiğimiz bu paketler duruyor zaten. Bunları yine açarız falan. Burada çok değişik paketler var. Yani Brawl bildiğimiz gibi olmuş bu da.
Aynen. Baggio'nun aynısı.
Dwayne aynısı. Büyük ihtimal on beş altıdan sonra bir paket daha çıkar.
O da muhtemelen.
Derece yapmak için.
Ondan sonra burada bir şey paketi var. Zincir hoş geldin paketi.
Paralı zincir.
Aynen kırk lirayla başlıyorsunuz. Bakın sonra iki yüz, dört yüz, en sonunda iki tane masyon almak için bu şekilde bir zincir var. Ama değmez çünkü hep aynı, yani belli bir gen veriyor. doksan yedi falan yani hiç yakışmamış bence buraya.
Değmez.
Gerçekten güzel değil.
Değmez.
Şöyle bir paket var. Ee, kırk liraya doksan dokuz. Yok, bu da değmez. Güzel değil o kadar.
Yani
Ama F C Points var arasında.
bir, takasla bir tane kullanmalık oyuncu.
Bilmiyorum. Belki. Bir de şöyle bir değişik paket gelmiş. Daha önce böyle bir paket yoktu. Özel antrenman forması diyor.
Evet.
Kulübe hoş geldin.
Forma veriyor.
Ve Haaland veriyor en sonunda.
Krampon veriyor pembe. Bir de stad veriyor. Bir de Haaland.
Aynen. Değişik bir paket gelmiş. Bu da bu şekilde böyle olmuş. Sonrasında burada A grubu paket diye bir şey var. Oyuncular bölünük halde gelecekler. A grubu şu anda burada. Görüyorsunuz bunlar da var. Şimdi mesela bu A grubu ya. Yani sonrasında büyük ihtimal diğer gruplar da gelecektir. Mesela son grupta Ronaldo'nun olacağı pakette olacaktır. Yani bunu da ona göre kendinize hazırlayın eğer bunu bu-, açacaksınız ama biraz pahalı tabii ki, bayağı bir önemli olacaktır.
F grubu.
Sonra burada diğer paketler var. Bakın sağda Euro var, işte sınırsız var. Pro paket diye bir şey var. Bunlar satılabilir olanlar.
Evet.
Bunlar da bu şekilde böyle görüyorsunuz. Böyle bir ortamımız var. Ve tabii şuraya da gelmek istiyoruz. Buradaki hazır buradayken hatta çevirelim puanları.
Çevirelim hocam.
Sizler de bu arada mutlaka gelin ve puanlarınızı şöyle maksimum kaç yapıyoruz? elli mi?
elli yapıyor. elli yapıyor hocam. doksan dokuz yap, direkt elli olsun.
Aynen. Tamam, şöyle yapalım o zaman.
Hı. Bu arada burada T O T S ikonları bölümündeki puanlarımız çevriliyor. Mutlaka buradaki puanlarınızı çevirin. Hatta şu an hiç T O T S ikonu puanınız yoksa bile bir hafta var T O T S'un bitmesine. Bu bir hafta boyunca her gün T O T S ikonları bölümünü oynarsanız günde yirmi beş puandan etkinlik boyunca yüz yetmiş beş puan alıyorsunuz. Yani buraya çevrilebilecek puanınız oluyor. Yani hiç puanınız yoksa bile gidin her gün T O T S ikonları bölümünü oynayın. Gelin puanınızı çevirin.
Bunu çevirmiş şu anda. Gerek var mı?
Şu an için gerek yok hocam.
Gerek olursa çeviririz.
Gerek olursa çeviririz.
Ve tabii şu da var. Division Rivals'a da geldi bu bölüm. Ve eğer ihtiyacımız olursa da buradan da yine kullanırız ve yani inanılmaz.
Şimdi iki yüz puana yüz paket alıyoruz değil mi?
Evet.
Yani mantıken baktığımız zaman yirmi bin Division Rivals puan verirsek on bin serüven puanı alabiliyoruz.
Evet. Harbiden eğer harbi ihtiyaç olursa çok da iyi buradan gelecek ol-, olmuş olacak yani. Şimdi geliyoruz etkinliğimize. Gördüğünüz gibi kırk iki gün yazıyor.
Animasyon çok güzel.
Evet, burası gerçekten direkt o turnuva introsu koyulmuş buraya.
Vay be. Tots da küçülmüş bu hocam.
Bugünleri de görecekmişiz demek ki. Harbiden gördük. Şimdi buralarda bir sıkıntı var mı? Şöyle bakıyoruz. Bakın burada görevlerimizi yaptık zaten.
Yok hocam. Bu görevler kolay.
Bunu da hatta alalım.
Alalım hocam.
Buradan gelip alalım.
Hatta burada bir tane günlük giriş ödülü de var. Bu hesapta onu da almadık. Onu da alalım.
Alalım. Sizler de bu arada mutlaka yapmadıysanız bunları da yapın.
Mesela bak Bellingham yarın bedava. Bu bir paket veriyor.
Evet. Bunu da açın buradan. Yola gitmez herhalde.
Yok hocam, doksan üç üstü yola gidiyor.
Aynen. Ve buradan bir ton oyuncu aldık. Güzel.
on bir tane veriyor.
Evet, güzel. Sonrasında bunları da alacağız. Süper olacak bunlar da bu şekilde.
Bak beş hafta sonra buradan oyuncumuzu alacağız.
Evet. Buradan da bir tane büyük ihtimal final takımının şampiyon. Belki de o maçta en iyi oynayan da olabilir.
Belki de olabilir.
Euro ana bölümüne geldik şimdi.
Şimdi burada önemli noktalar var. Birinci nokta şu. Buradaki beceri oyunları günde iki kere oynanıyor.
Bakın görüyorsunuz.
Evet.
Normalde beceri oyunlarını her biz bir kere oynuyoruz ya. Bunu da iki kere oynanıyor. Yani günde iki, iki, ikişer kere puan alıyoruz buradan. Mutlaka onu kaçırmayın çünkü genelde alışkanlık olduğu için kaçabilir. Onu kaçırmayın. Ve ayrıca şu yanda günlük maçta onay da hocam bir dakika be. Heh, geldik. Günlük maçta dedik ya yirmi ile elli puan arası gözüküyor. Rastgele demiştik ya. Rastgele değilmiş. Görüyorsunuz seçtiğiniz zorluğa göre puan alıyorsunuz. Bu, buradan size tavsiyemiz şu. Efsanevi seçin. Zaten çok kolay bir şekilde rahat bir şekilde yenebiliyorsunuz. Bir tane atın sonra bırakın kendi kendine oynasın. Zaten maç bitiyor. Gol bile, şut bile çekemiyor. Efsane zorluk olsa bile.
Yalnız menüyü çok güzel ayarlamışlar.
Çok güzel.
Üstte kendi adımız var.
Hocam forma bu arada şey forması. Ee, neydi onun adı? Bir tane Euro forması yapmışlar böyle. İki farklı forma var.
Hı hı.
Bir tanesini yapmışlar, onda oynuyoruz. Kendi seçtiğimiz formayla oynamıyoruz.
Harbiden çok iyi yapmışlar.
Bir de scoreboard falan Euro scoreboard'u.
Çok iyi.
Burada hocam paket var. Paketi beklettik, onu da alalım. Burada maçları seçiyoruz.
Evet, burası bildiğimiz gibi olmuş.
Oynuyoruz. Bunların açılma süreleri var. Şu an belli bir bölüm açık. Onları oynadık zaten. Buradan bu şekilde bir paket aldık. Başka bir tane daha bu var. Hocam burada doksan üç çıkarsa yola gidiyor.
Harbi.
Evet. E, ya Enez'den yaşarsan doksan üç çıktı.
Bakalım çıkar mı? Yok.
Yok bak doksan üç çıksa yola gidecekti.
doksan iki. Madison çıkardık.
Şimdi burası böyle buradan buraya kadar oynayabiliyoruz. Ayın on dokuzundan itibaren de bu bölüm açılıyor. on dokuzunda muhtemelen ikinci grup baş, maçları başlayacak hocam.
Aynen.
Çünkü bizim biz son gruptayız.
Kesin ona göre ayarlamışlardır.
Maçımızı on sekizde oynayacağız.
Doğru.
O zamana göre ayarlamışlar.
Yani onu bile ayarlamışlar harbiden, helal olsun. Çok da güzel olmuş yani. Harbiden. Yine ilerleyeceğiz, ilerleyeceğiz.
Bak mesela muhtemelen son grup maçları da yirmi üçünde başlıyor. Burası o zaman açılacak.
Evet.
Müthiş ayarlamışlar buraları.
Helal olsun, harbiden çok güzel olmuş.
Hani ufak ufak detaylar ama çok güzel detaylar. Tabii burası gruplar bittikten sonra diğer turlar için de hepsinde gelecek.
Bunlar önemli.
Buradan ödüller alacağız. Buraları da güzel yani.
Yani burada yapmamız gereken her gün burayı oynamak. Yani burayı kaçırmıyoruz.
Evet, kaçırmayın.
Oynuyoruz. Maçımızı da oynuyoruz. Buradan puanlarımızı kazanıyoruz. Buradaki maçları da yine yapıyoruz. Ödüllerimizi alıyoruz. Çok basit.
Ha.
Burası bu şekilde.
Buradaki maçlarda da zorluk seçme var.
Evet, açalım bakalım. Buradan şu an açılmıyor.
Burada istediğiniz bir tane takımı seçiyorsunuz. Oradan zorluk seçip en zor seçince yüz puan alıyor.
Evet.
Efsanevi de. Siz de efsanevi zorluk seçin. Öyle oynayın.
En mantıklısı o zaten. Şimdi canlı gen olayımıza geliyoruz. Bu bildiğimiz gibi zaten bunu biliyorsunuz. Dünkünde anlatmıştık. Şimdi Türkçesi de yazıyor burada. Şimdi gen sistemi burada istediğimiz oyuncuyu seçebiliyoruz. Yani bu seçim. Yani isterseniz alın, isterseniz almayın. Tamamen size kalmış.
altı günü varsa ilk grup maçları bitecek o zamana kadar.
Evet, nasıl oluyor bu bitiş derken e, hepsi öyle.
E şimdi ben mesela buradan garanti yükselecek olan varsa bence de kitlerler hocam.
Kitlerler bence ya, onu ayarlamışlardır. Yoksa ne anlamı var yani.
Ha buradaki oyuncuları alıp almamak tamamen size kalmış. Zaten çünkü genleri çok yüksek değil. Mesela
İşte en büyük eksi o zaten, genlerin çok yüksek olmaması.
doksan dört gen oyuncu üç bütün yükseltmeleri alsa mesela Havertz doksan yedi veya Palmer doksan yedi olsa ne olacak?
Yani buradaki en düşük, yani en düşük de değil. Burada tek bir gen olayıydı. doksan beş gen.
Evet.
Yani oyuncu doksan beşten maksimum doksan sekize çıkabilmeliydi. Çünkü doksan yedi olsa bile doksan yedi o kadar Harika değil yani.
Çünkü takaslar var.
Çünkü Tots'lardan, takaslardan, U Tots takaslarından neler çıkarıyoruz ki kadrolara giremiyor çoğumuzun. O yüzden keşke doksan beş olsaydı sabit hepsi.
Keşke. Bence de daha iyi olurdu.
Ama yani bu şekilde ayarlamışlar. Düşünceniz varsa yani hangisini aldınız, mutlaka şunu aldık bunu aldık yorumlara yazın. Şu an için biz bilmiyoruz. Puan için evet yani as-, asıl üst sıralar mesela daha yüksek gelirse veya daha farklı bir sistem olursa onları da harcayabiliriz ama şu an için pek harcayasımız yok ama belli olmaz tabii ki, bakarız duruma göre.
Yok, buraya puan harcamayı şu an için bize değmez.
Şimdi geldik Euro ödüller kısmımıza. Burada bir reklamımız var görüyorsunuz. Toplam üç tane.
otuz puan geliyor buradan. Bunu da izleyin.
Aynen. Her gün otuz puan alacağız. Bu en önemli şey zaten. Sonra bakın burada yine aynı. Hiçbir sorun yok burada da.
Evet.
Toplam bu hani altı hafta boyunca tüm ödülleri aldıktan sonra buradaki seçimimiz olacak. Ve ilk hafta ödül yeri burası.
Şimdi hocam burası basit. Burada toplam on altı tane ödül var. Ve her ödülü almak için aç aç.
Bir tane açalım.
Aç aç hocam. on altı tane ödül var ve bütün ödülleri almak için bir haftada bin altı yüz puan gerekiyor. Toplamda altı hafta boyunca. Aa, Malçan çıktı, ne güzel. <laughs> Toplam dokuz bin altı, bir haftada bin altı yüz, altı hafta boyunca dokuz bin altı yüz puan gerekiyor. Onu da söyleyelim.
Yani tabii ki bu şekilde bunları da yapacağız. Bakın.
Bak buradan da bir görev geldi.
Bak şimdi harcadık ya puan. yüz puan harcadık değil mi?
Hı hı.
Şimdi bak görevi bir kere açtığımız için, tamamladığımız için karşılığında üç yüz aldık.
Evet.
Bu şekilde bunları da yapacağız. Toplam yirmi ödül aldıktan sonra elli ödül, seksen ödül aldıktan sonra
seksen ödül beş haftada sonra bu en alttaki görev de bitecek.
aynen. Bu da kaçmış toplam?
beş yüz puan veriyor galiba.
beş yüz aynen. Bakın beş yüz alıyoruz. Yine burada bu kısım da var. İstersen buradan paket açma olayı da var. Bu da bu şekilde.
Hı hı.
Her şey çıkabilir.
Evet hocam.
seksen de verebilir, doksan dokuz da verebilir diyor. Sonra burası var. Bu direkt sahip olunan puan.
Puan toplayınca açılıyor.
Bakın.
Harcamana gerek yok.
Aynen üç bin puan şu an topladık ya. İkisi açık bile. Sonra bunu toplam on bine yükselttiğimizde buradaki seçimimiz var. Buradan da yine seçim yapacağız. Yani burası da ödül anlamında müthiş bir bölüm. Gerçekten bir ton ödül alacağız buradan.
Çok iyi.
Daha buradaki yani sonraki haftalarda ödüller daha böyle nasıl diyeyim güzel olur mu? Daha da yükselir mi? Onu göreceğiz.
Bak hocam şu an bile bu hafta üç tane Mascherano üstüne bir tane Euro yıldız oyuncusu doksan dört artı.
Şu an bile süper. Evet. Yani hem cevher var hem normal baktığımızda bu antrenman puanı var. Harbiden müthiş. Yani toplam üç yüz otuz, üç yüz elli.
Antrenman puanı kaç o? üç, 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 üç yüz elli maşallah.
Harbiden müthiş bir şey. Yani bakalım önümüzdeki haftalarda bunlar değişecek mi? Şimdi geliyoruz son bölümümüze ve Euro macerası bölümüne. Burayı zaten yine konuştuk ve gerçekten iyi ki gelmiş dediğimiz bir bölüm.
Tabii ki, tabii ki.
Ve yirmi puana buradan zar atıyoruz. İlerleme sağlıyoruz. Günlük girişten buradan yirmi alıyoruz. Sonrasında burada bir reklam var iki tane ve buradan yine yirmi geliyor. Yani bir hakkımız daha oluyor.
Evet hocam.
Ve burası da maç günleri ve görüyorsunuz otuz be-, otuz beş saat sonra açılıyor, otuz sekiz saat kalıyor diyor.
Yarın aç, yarın açılacak bu da.
Yani direkt maç maç varken mi oluyor mantıken? Evet.
Evet.
Şimdi bak, evet maç içinde direkt.
Doğru.
Evet, aa harbi bak on dokuz yirmi iki arası direkt U T C olan onlara göre.
Doğru doğru. Evet.
Harbiden öyle bak direkt. Yani o önemli yani.
Hı hı.
Maç varken oyuna gireceksiniz. Yani en önemli şey bu aslında.
Hı hı.
Direkt burada o maç oynanırken aklınıza gelecek. Aa oyuna girmeliyim. Direkt buradan bu yirmi puan için burada bu ödülü alacaksınız. Olay bu kadar basit. Yani beceri falan da oynatmıyor. Direkt ödül al kısmına geleceksiniz.
Evet.
Sonra ödül yolu var. Bu da yine aynı. Burada bir sorun yok. Yine toplam ilerlemede bakın burada görüyorsunuz on altı.
on altı tur.
Bu on sekiz bu arada. Bakın görüyorsunuz. Bu da iki, daha, iki tane daha fazla.
Ama Antoine buna seçim diyordu.
Evet seçim de değilmiş yani. Bakın görüyorsunuz.
Seçim diyordu. Seçim değilmiş.
Harbiden bunu sonra fark ettim. Bak on altı on sekiz.
Gö- Acaba hocam bir dakika, on altı açılınca on altı çok saçma geldi şu an bana burası.
İşte ikisini de alabiliyor muyuz yani mantık?
B- Mantıken gözüken ne olması lazım.
Almamız lazım. Bir ödül seç değil yani. İkisini de versen o zaman on altı on sekiz yapsana bunu.
E şimdi mesela ben on altı tur döndüm. Direkt doksan beş doksan sekize aldım.
Ha, o zaman ne olacak?
on sekize geçtim. Mascherano alamayacağım mı?
Yani umarız ikisini de alabiliriz. Bilmiyoruz, onu göreceğiz. Ama bu şekilde buradan da yani bir ton ödül alacağız. Ve yani özellikle şuradaki hangileri onlar? Bak bunlar Mascherano, buralar mesela çok güzel.
Evet. Direkt takaslara oyuncu.
Harbiden çok güzel. Çok bayağı bir bir ton oyuncu toplayacağız ve buradaki oyuncunun çoğu da yani satılabilir çıkacağı için müthiş olacak.
Evet. Şimdi gelelim etkinliğin hesaplamasına. Etkinlikte biliyorsunuz iki farklı puanımız var. Birisi buradaki serüven puanı, biri macera bölümündeki macera puanı. Şu kadar şu kadar şu kadar puan toplayarız demek demeye gerek yok. Yaklaşık olarak serüven puanını on beş binden fazla serüven puanı alabiliyoruz ve az önce söylediğimiz gibi buradaki altı haftadaki bütün ödülleri almak için dokuz bin altı yüz puan gerekiyordu. Ve o dokuz bin altı yüz puanı çok rahat bir şekilde geçebiliyoruz. Ama tabii bunun için yapılması gereken şeyleri her gün kaçırmadan yapmanız gerekiyor ve ayrıca ve ayrıca açıldığı zaman Euro turnuvasını haftada dört kere, üç kere bedava hakla bir kere üç yüz cevher girişte oynamanız gerekiyor.
Evet, en önemli şey bu.
on beş bin puandan fazla toplanıyor ve rahat bir şekilde alınıyor. Euro macerası bölümünde de bu, bu, bu puanı da buradan günlük bölümden alıyorsun. Macera puanları kazan bölümünden ve görevlerden alıyorsun. Hem günlük görevlerde var hem etkinlik boyunca süren görevler de var. O, bu puan da yaklaşık iki bin beş yüzden fazla topluyoruz. iki bin yedi yüz falan oluyor galiba. Ve rahat bir şekilde on altı on sekiz turu bitirip buradaki bütün ödülleri alabiliyoruz. Yani sonuç olarak etkinlikte düzgün oynarsanız, kaçırmazsanız yapılacak her şeyi günlük olarak bütün ödülleri alabiliyorsunuz. Mesela buradan doksan beş doksan sekiz Mascherano alabiliyorsunuz.
Yani görebileceğimiz, etkinlikte gördüğünüz her şey ya.
Buradan ya bütün, bütün etkinlikte yap, alınamayacak bir yer yok.
Harbiden müthiş.
Mesela buradaki ödülleri altı hafta boyunca alacağız. Üstüne geleceğiz, buradan doksan sekiz doksan dokuz paketi veya doksan altı doksan dokuz paketi açacağız. Daha sonra buradaki ödüller var. Ve şu kalan serüven puanlarımız kalırsa, kaldıktan sonra geri, gelip bu puanları burada harcayabiliriz veya bir, so-, bir sonraki etkinliğe de bırakabiliriz.
Evet. Ve büyük ihtimalle harcayacağız yine.
Artık onu o zaman karar veririz. Yani sonuç olarak etkinlik Sence nasıl?
Yani etkinliğin bak diğer etkinliklere göre en büyük farkı her bölümde bir ödül var. Ve her bölümde yani gerçekten sıradan ödül de değil. Hepsi müthiş ödül.
Evet.
Onun olması müthiş geldi bana. Ve gerçekten Euro bu sezonun şu anda bu F C Mobile tarihinin en büyük ve en iyi etkinliği diyebiliriz. Yani gerçekten bunu diyebiliriz.
Ben de sana katılıyorum hocam. Bu sene FIFA Mobile olarak saymıyoruz. F C Mobile bu geçen Eylül'den beri bu sene gelmiş geçmiş en güzel etkinlik olmuş.
Tabii ki. Harbi müthiş bir etkinlik yani.
Ödülleri güzel, sistemi güzel, tasarımları güzel. Gerçekten mükemmel bir şey olmuş. Şahsen ben etkinliğe on üzerinden on puan veririm.
Harbiden öyle. Zaten bunu hak ediyor. Ve sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka hani bize katılıyor musunuz yoksa şurası eksik burası daha iyi olabilirdi. Sadece şu var, onu söyledik zaten, canlı gen olayında genler doksan beş olmalıydı. Onun dışında her şey müthiş. Bunun eleme aşaması, diğer üst tarafı da var. Onları da göreceğiz. Ama şunu da soralım. E, bugün paket açmışsınızdır eminiz ki ne çıkardınız? Yani ilk Euro paketlerinden ne çıkardınız? Biz daha sonra açacağız.
Takas olur.
Tabii ki takasla pakette aynı zaten. Hani mutlaka kimi çıkardığınızı ilk olarak en iyi yorumlara yazın. Evet, şimdi hazırsak geliyoruz etkin takaslarımıza.
Heyecanlandım.
Evet, ilk olacak ve bakalım ne olacak. Direkt bir artı yapalım, kontrol edelim. Hemen hızlı yaptık ve bakalım neler var. Verelim bunları.
Ver hocam ver.
Tamam, burada bakalım var.
Artık tostları da veririz. Ah be, ah be abi.
Aynen. Neler diyoruz? Vallahi ne oldu bize ya harbiden. Evet, iyi ki geliyor.
İlk yolumuz.
doksan dört doksan sekiz ve gidiyoruz.
İlk yolumuz hocam.
Wow wow wow.
Oy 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 ne güzel. Polonya.
Lewandowski var mıydı ilk?
Lewandowski mi? Kaçken?
Lev
Kaçken?
Oo!
Oo. Fenerbahçe ilk
Fenerbahçe'nin mi yoksa yeni transferimiz mi?
Fenerbahçe'mizin Fenerbahçe'mizin yeni santraforu olacak mı acaba?
Bak bak bak. Yalnız düzeltmemişler bu arka planı.
Çok hızlı hocam.
Ama azaltmışlar sanki.
Oo fena fena.
Çok iyi. Vay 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 vay. Arkada da doksan beş geliyor. Yalnız çok iyi başlamadık mı ya?
Evet hocam.
Bir devam edelim. Bir kere daha ekstra yapacağız gibi takas. Çünkü Lewandowski şu an verilmez.
Hocam yaparız, sıkıntı değil ya.
Değil mi? Ya bu ne ya? Gerçekten yapacak mıyız bunu?
Neyi?
Şu adam verecek miyiz?
Tostu mu?
Evet.
Hocam tostun işi bitti ki artık.
Vay be, bu ne ya?
Dok hocam doksan tostlar bırak, o doksan doksan sekiz takası da kaldırmışlar.
Evet.
Sadece doksan beş üstü tost varsa onları U T O S takasına veririz.
Yani gerçekten inanılmaz.
He bu arada bugün U T O S takası yapacak. Bu hafta U T O S takası yapacak mısınız? üç tane hakkı. Onu da yaptıysanız da
Evet, son üç hak bu arada. O daha önemli. Yani en az bir doksan yedi gelecek, o kesin oradan.
yorumlara yazın.
Evet. Bakalım geliyor ikincisi. Hangi ülkeye gidiyoruz? Evet. Ne geliyor? Ee, kaleci mi?
Slovenya. Yok.
Ee, Kuçka. Kuç, Kuçka burada mıydı?
Bu bilmiyorum ki.
Slovakya mı Slovenya mıydı?
Bu, bu Venya.
Lovrik. Evet. Slovenya doksan dört. Arkada da Shankland geldi.
Bir tane daha yapalım hocam.
iki doksan dört. Evet, bir tane daha yapacağız. Şöyle bir kontrol edeceğiz tabii ki.
Hocam artı yapma, artı yapma.
Abi gördün. üç tane burada.
Tamam tamam. Ah be.
Bunlar da tamamdır.
Elveda tostlar.
Neler veriyoruz ya harbiden takaslara.
Elveda tostlar.
Geliyor. Haydi.
Gidiyoruz ve ne geliyor?
Evet hocam.
Yine mi Leva?
Bu yine Polonya.
Sağ kanat bek.
Bek.
Şey geliyor. E, Keş mi?
Frankowski. Frankowski.
Frankowski doksan beş. Arkada iki tane doksan beş.
Hisay.
E yapalım ya. doksan beşten bir şey olmaz herhalde. Olur mu?
Ne takas mı?
Aynen. Yoksa bir tane daha yapalım, yapalım.
Yo.
Son bir kere daha yapalım. Bakalım ne çıkaracağız. Şimdi burayı da kontrol etmemiz lazım. Güzel. Yine görüyorsunuz üç tane. Buradan verdik. Bunlarda da bir sıkıntı yok. Altta da tots veriyoruz artık.
Ver hocam artık tost.
Ve dördüncü paket geliyor.
Tost bitti.
Ve buradan ne gelecek? Haydi bakalım gidiyoruz.
Çek Cumhuriyeti.
Bu sefer M O.
Çek ya. M O. Rosicky. Şaka şaka.
Wow. Kim geldi?
Rosicky eski. Barak.
Barak geldi. doksan beş. Arkada doksan dört Amdouni geldi. Tamamdır. Şimdi.
Hocam paketin ismi de biraz, oyuncunun ismi de biraz trollü.
Harbiden öyle. Şimdi sekiz tane oyuncumuz burada. Ve pakette yani her şey var.
Wow. Hocam bak dediğim gibi tek isteğim var Gullit.
Bakalım ne olacak. Yani gerçekten çıkarsa bir şeyler müthiş olur.
Bu hafta Gullitçiyiz aga. Yeter mi kardeşim? Messi, Ronaldo, Mbappe Tost'ta bir kere çıkaramadık. Bari Gullit çıkaralım be.
Hollanda trolü falan yiyecek miyiz bakalım. Ve o zaman bak heyecan bastı ya. Bak aça basamadım ya bak.
Şimdi totemimiz nedir hocam? dört oyuncu.
Yani şimdi dört oyuncu mu diyeceğiz, diyeceğiz.
dört oyuncu var yine.
Doğru var.
dört.
O C diyoruz ve geliyor.
Yun. Let's go.
İlk Euro doksan dört doksan dokuzumuzdan hangi ülke geliyor?
Çek ya.
Yani ne gelebilir ki buradan?
M O O. Rosicky. Rosicky. Al. Al. dört oyuncu. Güzel başlangıç hocam.
Rosicky kusura bakma ne çıkabilir demiştim.
Hocam bak. Takaslara nasıl başlarsan öyle gider.
Aynen öyle ve arkasında doksan yedi falan bir şeyler var mı?
İlk. Arkada ne var hocam? Bilinmez bakalım.
Geliyor ve ooo Stanisic güzel.
Oo güzel hocam.
Bir doksan yedi, bir doksan altı ile başladık ve ilk hero'muzu, ilk ikonumuzu çıkardık diyebiliriz ve baktığımızda şöyle bir i'ye basalım şuradan. Yani görüyorsunuz daha bakın. Bu ilki nerede, burada gözükmüyor bile bakın. Sonra McManaman falan çıkaracağız.
Bu hafta ikon fazla ha.
Evet, bayağı fazla ikonumuz, hero'muz var.
İkon Hero.
Onları da bakalım çıkarabilecek miyiz? Çok kalabalık. Şuraya bakar mısın ya?
Altı tane var galiba. İkon, İkon Hero.
Harbiden çok kalabalık ortam. Ve gerçekten ilk paketimizde bu şekilde açmış olduk. Toplam beş paket açtık.
Evet.
Ve harbiden güzel de oldu. Evet, bu sefer değişik bir şekilde başlayacağız. Neye derseniz şu an Justin'deyiz.
Hocam artık bence Euro'da Pogba, Justin Enez yapalım.
Evet bakın aynen araya Justin'e bu sefer ikinci sıraya alıyoruz ve bakalım ne olacak.
Farklılık olsun.
Neler değişecek. Şimdi geliyoruz buradaki takasımıza ve hemen buradan yine bir hızlı ekle ediyoruz.
Bas.
Kontrol ediyoruz. Yine Brahim aynı sıralama bu arada.
Aynı hocam, aynı oyuncular var ya.
Evet.
Hocam burada bayağı Brahim çıkmış. İşe yarar şimdi hepsi.
Harbiden öyle. Şimdi işe yarayacak. Ve bakalım gidiyoruz. İlk paket Justin hesabına.
Evet hocam. Almanya.
Almanya.
S N T.
E, Fükruk.
Havertz.
Havertz Fükruk.
Füllkrug.
doksan altı ile başlıyoruz. Güzel başlangıç. Arkada da yine Ammuduğunu gelmiş. Hoş gelmiş diyoruz ona da. Ve sonra üçlümüz kim burada? Yine Brahim iki tane. Şampiyon falan veriyoruz burada.
Hep de Salih, hep de Salih Özcan var orada ya.
Onlar da okey. Güzel. Basmayalım. Bir anda dedim bug'a mı girdi?
Yine mi yine bir kere, bir kere gitti ya Tots'ta.
Korktum orada. Evet. Gidiyoruz ikinci paket Justin'den.
İsviçre, Medo, Granit Xhaka,
Kaleci. Yok. E, şaka. Şaka. doksan sekiz mi acaba?
Zakaria.
Oo, Zekeriya gelmiş. Hoş gelmiş. Arkada da Vlasic.
Evet.
Güzel. İki tane de burada çıkarmış olduk. Şimdi üçüncü paket ve başlıyoruz bu hesapta da.
Hocam galiba kaldırdılar mı acaba o alttan ekleme olayını?
Neyi? Yani bilmiyorum, şu an için gözükmüyor. İlginç. Geçelim, üçüncüsü geliyor. Ve üçüncü paketten gelen oyuncumuz Hırvatistan'dan Meo mu?
Evet hocam. Hırvatistan. Sağ bek. Stanisic.
Stanisic az önce çıkardık.
Stanisic.
Evet. Stanisic geliyor ve doksan altı gen çıkarıyoruz. Arkasında Hlozek. O da doksan beş gen. O da güzel olmuş.
Hocam bu Hlozek Bayer Leverkusen'deydi değil mi?
Evet aynen. Şimdi üç tane tots veriyoruz.
Verelim hocam.
Bunlar da böyle. Hazırız. Gönderiyoruz.
Gönderelim hocam.
Ve gelen sıradaki paket
Evet.
kim olacak?
İtalya. Sol bek.
Grima şey ya şey şey Dimarco, ne Grimaldo'su ya?
Di Marco. Güzel.
Oy, doksan altı gen.
Hocam takaslar şansı bence bu arada iyi.
Yalnız fazla iyi ya.
Evet.
Hani devam ediyoruz sürekli şey.
Dok.
Yani iki tane açıp sağa geçeceğiz normalde.
Ha.
Hani doksan dört çıkarıp ama öyle bir şey yaşatmıyor şu an bize.
Yap, bir tane daha yapalım.
Tamam, bir tane daha yapalım. Yine üç tane veriyoruz. Buradan da bunları verdik. Ve bu hesapta hepsini yapmış olduk. Bakalım.
Sıkıntı değil hocam.
Gidiyoruz. Yine İsviçre.
İsviçre. Medo. Yine mi?
Ee, Zekeriya mı acaba?
Zekeriya mı? Xhaka mı?
Jakameo Doğu mu?
Bu sefer Freuler.
Evet, bu sefer Flora geldi.
Hocam İsviçre'nin hepsi Meo, Meo gelmiş. Bu ne? Medo gelmiş.
Harbiden öyle. Bir de e, Gürcistan'dan e, Kitty Eşvili gelmiş. Bunları da bitirdik. Şimdi geldik buraya. Ve toplam bakın doksan dört iki tane çıkmış o kadar takastan.
on, on oyuncudan iki tanesi doksan dört.
Yani size de şans bu durumda mı? Yazın yoruma, bu ne ya?
Bu çok iyi şans.
Harbi çok iyi.
Totsu zaten daha dün gibi aklımızda.
<laughs> Bra. <laughs> Doğru, dün gibi dün gibi aklımızda. Doğru söylüyorsun. Şimdi yani bak, Rosiçki verdin. Artık bir Hollanda görelim.
dört.
O C diyoruz ve
Yun. Hadi oradan bir Hollanda patlat kardeşim.
haydi
Hollanda, Hollanda. Slovenya.
kaleci kim olabilir?
Stoper. Evet hocam. Kim stoper?
Kaçgen? Yani bak öbür tarafta çıkmadı ya, burada doksan dört geldi ve bak gelene bak, gelene bak.
Bir dakika, üçüncü Slovenya.
Evet üçü de. Ana harbiden Slovenya paketi. <laughs> Evet, kadroyu giremeyen Zayt bile buraya gelmiş. Evet, aynen diyoruz ve yani inanılmaz. Buradan o kadar laf ettik. Hani iyi dedik pakete, laf etme de değil. Gelen doksan dörtler buradan geliyormuş. Bunu anlamış olduk. Evet, şimdi ise geldik Enes hesabına ve bu sefer abim takasları yapmak istedi.
Bu sefer, bu sefer ben yapacağım.
Bakalım ne olacak, ilk paketler bir de çünkü.
Normalde sadece Tosun başında bir iki kere yaptım.
Aynen. Bir dakika kontrol edelim, kontrol edelim.
Şimdi ya hocam oyuncu yok ki.
Şimdi orada doksan dokuz gen vardır belki.
Oyuncu yok ki hocam.
Yine aynı üçlü. Ve bakalım. Geliyor.
Evet hocam.
Bu hesabın ilk paketi ve abimin de ilk açtığı özel paket oluyor.
Gelsin. Gelsin hocam.
Ve
Sırbistan.
e, sol kanat mı? Bir dakika, Tadiç M O muydu?
M O O. Tadiç mi?
Oy, kral geldi kral.
Selam olsun Tadiç'e.
Kral geldi, fighter geldi, fighter. Anlayana.
Dubravka.
Dubravka geldi. Güzel.
Şimdi hocam bir daha ekleyelim. Bakalım bir daha buraya.
İkincisi. Tamam, güzel. Geliyor ve arkasından şimdi Lewandowski mi yoksa? Anladı anladı. Şimdi gidiyoruz.
Evet hocam yine gidiyoruz.
Bak bak, ayrı bir animasyon.
Çekya. Sol bek.
Sol bek. Bu kim?
Kim, kimsiniz?
Kim olabilir?
Jurasek.
Jurasek geldi. Ve doksan dört iki tane Aslani de geldi.
Şimdi hocam bir tane daha bu sefer böyle yapacağım.
Çıkarmış olduk. Olur.
Calafiori. Bak Calafiori duruyormuş.
Tamamdır. Ve geliyor üçüncüsü. Haydi. Gelsin artık.
Geldi hocam.
doksan sekiz gelsin.
Evet hocam.
Fransa geldi.
İsviçre.
Hep aynı ülkeler çıkıyor. Bu e, sana da aynı şey hissi verdi mi?
S N T. Embolo.
Verdi mi o hissi?
Okafor. Ne üstü hocam?
Hep aynı ülkeler çıkıyor, biraz onlara dönüyoruz gibi.
Hocam Türkiye'den, ülkemizden niye oyuncu yok?
Evet, neden hiçbir ülkemizden son gruplardan niye hiç oyuncu yok ya?
Bizi par...
Bu ne?
Şimdi hocam.
Vardı, hep Gürcistan çıktı. Evet, veriyoruz.
Veriyorum hocam.
doksan beş falan da verdik. Ve geliyor. İlki güzeldi. İkincisi ne olmadı. Ve üçüncüsü full Fransa paketi istiyoruz. Veya Hollanda paketi. Ama Gullit'li mesela.
Bu sefer sen de yap totemi. Ters yaptık işte.
Dog. Hayır, ben Dog, Dog, Dog'u ben baş.
Ha ben ben karışmayacağım. Sen yap totemi.
Nasıl o zaman <laughs> dört oyuncu diyoruz.
Te- tek başına sen yap.
Ve ne geliyor? Hollanda versene. Hollanda versene.
Danimarka.
Denmark geliyor.
Schmeichel mı?
Schmeichel duruyorsa Schmeichel.
Schmeichel duruyor mu hala?
Evet.
Kral be, hala duruyormuş be.
Kral kral. doksan altı gen arkada ne var? doksan dörtler var. Coman geldi.
Ve Kramaric.
Roman Coman geldi. Harbiden sol kanat bir de ya. <laughs> Roman Coman harbiden. Bir dakika, profil açsana, hızlanması falan nasıl? Roman Coman. Ana.
Hocam genelde Romanyalı futbolcu çok hızlı oluyor.
Yaşı da yakın. Aa, Roman Coman. <laughs> Harbiden öyle oldu. Roman Coman. Ben bu çocuğu beğendim. Roman Coman. <laughs> Şimdi evet. Yani gerçekten upuzun bir yolu. Biz yine ter içinde kaldık burada.
Öleceğim vallahi burada.
Harbiden ölüyoruz. Bu zor şartlar altında hala bir like'ı eksik etmeyenleriniz varsa yani gerçekten bu şu an canlı yayın mı dedin?
Burada gibi bur burada en sonunda bayılacağım canlı yayında.
<laughs> Oo! Yoksa başlıyor muyuz dostum?
Ne?
Ne? <laughs> Şimdi yani olaylar,
Sıcak, hocam sıcak çarpmasından insan böyle gülüyor mu acaba?
Allah kafayı yedik ya. Evet yani etkinliğimize baktık. Bilgilendirmemizi yaptık. Yapmanız gerekenleri söyledik. İlk paketimizi açtık ve Euro harbiden çok da güzel geldi. Ve önümüzdeki günlerde çok daha fazlasını paket açılımı olsun, bilgilendirme olsun, maç oynama olsun hepsinde göreceksiniz.
Yapacağız.
Ve bu yaz umarız hem sizler için hem bizler için güzel geçer ve bakalım ne olacak hep birlikte bekliyoruz. Euro açılış videomuzda bakalım önümüzdeki günlerde umarız daha da güzellerini yaşarız paket açılımı olarak da. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.